Set içeriğimiz bir adet masa ve dört adet sandalyeden oluşmaktadır. Masamızın üst tablasında suntalam panel kullanılmıştır. Masa ayakları kompozit malzemeden üretilmiştir. Ayrıca masa yandan açılarak otuz santim büyümektedir. Ölçüsü yetmiş beşe yüz yirmi santimdir. Açıldığında ise yetmiş beşe yüz elli santimdir. Sandalye iskeletleri metal, oturum döşemesi silinebilir kumaş ve sırt yaslanma aparatları plastik malzemeden üretilmiştir. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi sekiz ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.